Beni sen kendinden ayrı görme. Ben dahi senim ey sersem.
Ona canın ki derler, sende gözet sendedir. În heme gayb ü hüner, sende gözet sendedir. O sırat-ı müstakim, cennet ü hûr-i naim, huve'l-aliyyü'l-azîm, sende gözet sendedir. Yer gök uçmak tamu, her ne ki vardır kamu, ayrı değil ey amu, sende gözet sendedir. O şehri insan sensin, her cismi hayvan sensin, deryayı umman sensin, sende gözet sendedir. Zühre ve mah müşterî, çarkı felek çemberi, dünyada her ne ki var, sende gözet sendedir. Madeni her sebebin, mayesi her acemin, zulmet ü nur şema, sende gözet sendedir. Şahidi server sensin, ol şanı enver sensin, sahibi defter sensin, sende gözet sendedir. Afakı hem enfüsün, üyer cümle serveri, her dü cihan defteri, sende gözet sendedir. Mehdi zaman sensin, canımızdan can sensin, Yusuf-i canan sensin, sende gözet sendedir. Velekat kerrem sensin, her sırrı mükerremsin, Mesih-i Meryem sensin, sende gözet sendedir. Burak ile o Cibril, ilmü amel kalükil, her ne ki olan asıl, sende gözet sendedir. Rüstemi destan sensin, sahibi devran sensin, o şahı merdan sensin, sende gözet sendedir. Yedi kat yerler tamam, arş-ı kürsü levh kalem, zemzemle beytül harem, sende gözet sendedir. Nuri Muhammed sensin, deryayı hikmet sensin, gülşeni vahdet sensin, sende gözet sendedir. Evvel ahir külli hal, ömrü devlet mülkü mal, devri eyyam mahusal, sende gözet sendedir. Yedi yıldız dört kitap, sağ ışığı yevmül hesap, tevhidi ilmü edep, sende gözet sendedir. Gönüllerde sıracı, Nebi'nin nurdan tacı, Habibullah miracı, sende gözet sendedir. Sensin bir hamdü şakir, sensin bir hamdü şakir, sensin gani fakir, sensin sıracı münir, sende gözet sendedir. Sensin kavli tarik, sensin muhibi sadık, sensin hakimi hazık, sende gözet sendedir. Zülfikar-ı şah sensin, aşk ile hemrah sensin, hem babı miftah sensin, sende gözet sendedir. Sen deryayı azimsin, sen manayı kadirsin, sen hayyu kafu mimsin, sende gözet sendedir. Sen bahri melekutsun, sen cevheri yakutsun, sen mübarek vücutsun, sende gözet sendedir. Adı Adem Safi, Muhtarı Keşşafahi, Simurg-u Kûh-u Kafı, sende gözet sendedür. Sen Kur'an-ı Mecid'sin, sen fıkıh feraidsin, İncil, Tevrat, Zebur'sun, sende gözet sendedür. Sensin Gülistan veren, hem cana canan veren, Emir-i Sultan veren, sende gözet sendedür. Şurayı Adem sende, İsa ve Meryem sende, değil ki her ne var sende, sende gözet sendedür. Sen hattı istivasın, sen kelamı hüdasın, sen Nuri Mustafa'sın, sende gözet sendedür. Kaygusuz abdal kalma, dünya için gam yeme, söyle sözün irkilmez, sende gözet sendedür. Sırrı evvel bildinse, ayineyi sildinse, perdeciğin aldınsa, sende gözet sendedir. Perdeciğin aldınsa, perdeciğin aldınsa, sende gözet sendedir.